Bastion karakterinin tüm yeteneklerini inceleyeceğiz. Bastion e, Overwatch birden bilinen bir karakter. Overwatch iki ama reworklenerek geldi. Karakterde değişimler yaşandı. Karakterin öncelikle tüm yeteneklerine hızlıca göz atarsak karakterin iki ayrı düz vuruşu var. Biri normal ateş ettiği, iki tank olarak ateş ettiği. E, ikinciye geçmek için L Shift ile tank moduna geçiyorsunuz. Tank dediğim hani oyunlarda bilinen tank, canı yüksek olan değil, fiziksel olarak karakter tank görünümüne geçiyor. İkinci olarak sağ tıkla bir bomba fırlatıyorsunuz. Seken bir bomba ve rakipleri yerinden oynatan bir bomba. Bilinen üçüncü yeteneği ise ultimiz var. Pasiflere geldiğimiz ise tüm damage'larda, Overwatch ikideki damage'ların e, hepsinde var diye biliyorum. Hasar rolündeki tüm karakterler eğer hasar alırsa şarjör değiştirme, reload speed'i hızlanıyor ve karakter anlık olarak hareket hızına kavuşuyor. Ve diğer pasifi ise bu karakter değişim yaşadığında ultide ve L shift'te tank özelliğine geçtiğinde karakter daha az hasar alıyor. O anlık değişimin etkisiyle tank moduna geçtiğinde karakter hasarı rakiplerden daha az alıyor. İlk olarak e, pasif yeteneğimizi şöyle gösterebilirim. E, tüm damage'ların pasifi olan, yani tüm hasar karakterlerinin pasifi olan, en azından ben öyle biliyorum. Overwatch ikideki tüm hasar karakterlerinde var bu pasif. Bir karakteri öldürdüğünüzde, bir rakibi öldürdüğünüzde anlık hareket hızı ve şarjör değiştirme hızı kazanıyorsunuz. Reload hızınız kazanıyor. Öncelikle ilk düz vuruşunu gösterelim. yirmi beş mermisi var karakterimizin. Düz vuruşunun range'i gayet uzun. Yani çok uzaklardan da gayet e, kolay bir şekilde rakibe hasar veriyorsunuz. Hani bir Torbjörn gibi ya da başka karakterlerdeki gibi merminiz eğilmiyor, yani aşağı doğru inmiyor. Direkt namlunuz neredeyse, imleciniz neredeyse oraya hasar vurabiliyorsunuz. İkinci sağ tık özelliğimiz ise bir bomba fırlatıyor. Duvarlardan seken bir bomba. Rakibe hasar veriyor ama eğer rakibe atarsanız sekmeden doğrudan rakibin üstüne yapışıyor. Şurada gösterelim hemen. Direkt rakibin üstüne yapışıyor ve rakibi yerinden oynatıyor. Sağ tıkın diğer özelliği ise ne kadar yukarıya atarsanız o kadar uzağa sekiyor diyebilirim. İlk örnek olarak daha alt kısımlara sıkalım duvarın. Sekmesini inceleyelim. Bakın yere direkt yaklaştı. Yani bu aslında hani doğrudan özellik değil ama bilinmeyen bir durum. Bazıları farkında değil. Hani ne kadar yukarı sıkarsanız o kadar uzağa gidiyor. Bir şöyle sıkalım. Bakın gördünüz, buradan map'in arkasına gitti. Biraz daha da tepelere sıkalım. Şuralara sıkacağım. Bakalım ne olacak. Tabii benim duvara yakınlığım da fark ediyordur muhtemelen ama bu bakın çok daha uzağa gitti. Yani bu duvarların ne kadar üstüne sıkarsanız daha uzağa gidecektir. Şurada hızlıca tekrar göstereyim. Hep aynı yerde bulunacağım. Hiç hareket etmeyeceğim. Başta şuradaki sağdaki çıkıntıya attım. Göremedim arkadaşlar. Nereye gidiyor kardeşim bu? Göremediğim tekrar atacağım. Enteresan. Buradaki çıkıntı herhalde eğimli olduğu için sağa sola falan gidiyor. Bir daha izleyelim, merak ettim.
Çok enteresan. İzlemem lazım burayı. Muhtemelen şuradaki eğimli yere çarptığı için, ee, şurayı gördüğünüz eğimli yere çarptığı için direkt tavana çıkıyor. Bu deneme geçersiz sayılıyor. Biraz daha yukarıya sıkalım. Şöyle gösterelim. Evet. Bakın tam şuradaki kutunun yanına gitti. Biraz daha yukarıya sıktığımda ne kadar uzağa gideceğini, yani farkı anlayın, anlayın diye öyle yapıyorum. Yani bayağı fark ediyor. Hani bu tam bilinmiyor. Yani bilenler de tam menzilini çözemiyor. Çünkü biraz farklı bir sekme durumu var bu yeteneğin. Öyle göstermek istedim. Yeteneğin hasarı Tracer'ın yüz elli canı var. Şu an yok. Evet, tekrar baştan bakalım. Ne kadar götürdüğünü anlamak için. Bu yeteneklerde tam bir hasar yazmıyor. Tabii karakterin ayağına kafasına geldiğine göre değişir. Hani bir MOBA oyunu gibi direkt şöyle verir gibi demiyor. Göğsüne attığımızda muhtemelen bir yüz yirmi damage falan götürüyor. Ama alan hasarı verdiği için güzel yere attığınızda rakibin toplanmış olduğu iyi bir hasar çıkartabilirsiniz. Hemen ikinci özelliğimiz ise L-Shift özelliğine geçelim. Şuradan canı yüksek bir tank alalım. Ee, şöyle dursun. Bunları da öldürelim. L-Shift ise karakterimiz sekiz saniyeliğine sanırım tank oluyor. Tank olduğunda ise elindeki düz vuruşu değişiyor ve rakibe çok fazla ve hızlı hasar veriyor. Tank olduğu modunda hareket hızı yavaşlıyor karakterimizin. Hemen gösteriyorum ama hasarı yani inanılmaz artıyor. Bunun da aynı şekilde menzili yok. E, istediğiniz uzaklığa sıkabiliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi Roadhog'un yedi yüz canı var diye biliyorum. Yani iki yüz, iki yüz, yedi yüz, yani bir tankı eritebilecek kadar güçlü. Bence oyundaki hani taramalı olarak en hızlı, en güçlü silah muhtemelen. Başka da var mı? Sojourn'un falan hiçbir zaman bu kadar fazla vuran, e, silahı yok düşünüyorum. Başka Soldier, Soldier'ın da bu kadar vurmuyor. Yani bu karakterin zaten düz vuruşu da çok güçlü. Ee, birçok hasar karakterine göre. Ve L-Shift'i bunun neredeyse hem hız hem de hasar olarak iki katına çıkıyor. Cidden, e, böyle rakibe oturtunca hasarınızın çok yüksek olduğu bir yetenek diyebiliriz. Bir deneme yapalım. L-Shift'le vurmadan önce bir normal düz vuruşumuzda kaç saniyede öldürdüğümüzü bir tespit edelim. Tabii aklımdan sayacağım. Herhangi bir sayaç tutmayacağım. Direkt kafasına kafasına vuruyorum yakın eden. Bakın. Ya bir dört saniyeye yakın sürdü. üç buçuk saniye falan. Bir de L-Shift'le deneyelim hemen. üç saniye. Yani, e, bir yarım saniye falan fark etti. Tabii bu canı çok yüksek olanlarda daha az etkili oluyor. Canı az olanlarda bu etki daha hızlı sürecektir. Yani eksponansiyel bir azalış olacaktır merminin hızına göre. Hemen bir deneme yapalım bu karakterimizde. İlk önce düz vuruşta rakibi kafasına vurduğumuzda kaç saniyede öldürüyoruz? Bir de L-Shift'le deneyelim.
Yani bir buçuk saniye falan. Bir de L shift'le deneyeceğiz şu an. Bakıyorum. Yani bir, bir kısa, yani bir nokta iki saniye falan ama hani herhangi bir mermi değiştirme zorunluluğu olmadığı için tank halimizde, mermilerimiz sınırsız olduğu için ve çok hızlı taradığı için yani bu canı yüksek karakterlerde daha da çabuk olacaktır rakibi öldürme işlemi. Bu pasifine geçelim hemen. Pasifimiz, e, tank halimizde daha az hasar alıyordu. Onu göstermek için. Vurmayı kessin. Hemen dibine girelim. Aldığımız hasara bakalım. iki yüz elli altıya kadar düştü canımız. Yaklaşık, e, kaç hasar yemişiz? kırk dört hasar yemişiz. Bir de tank halimize geçelim. Gördüğünüz gibi yaklaşık yani bir on damage daha azaldık. Bu karakter L shift'le eğer farklı moda geçtiğinde biraz daha hasar alması azalıyor. Hemen pasifini tekrar gösterelim. Reduce damage taken while transformed. İşte transformed değiştiğinde diyor. Daha az hasar damage alır gibi şey söylüyor. Karakterimizin en önemli özelliği oyundaki güçlü ultilerden olduğunu düşünüyorum. Belirttiğiniz üç alana havadan tank moduna geçip füzeler yağdırıyor karakter. Hemen gösterelim. Üst tarafın kapalı olması önemsiz. Her yere vurabiliyor. Bakın burası kapalı olmasına rağmen buraya da gelecek. Açık bir alan. Tabi sekiz saniye var. Bir de şuraya bırakalım. Gördüğünüz gibi buradaki robotlar öldü, yenilendi. Diğer karakterleri de vurduk. Tabi ultiyi hızlı kullanalım. Daha, ee, görselliği daha anlaşılır olması için. Hemen ultimizi doldurmak için uğraşıyorum. Ultimizi tekrar doldurduk. Hemen kullanalım. Hemen şuradakini bir bırakalım. Ee, herhangi içeriye bırakalım. Bir de kendi üstümüze, kendimize de hasar verdiğini bilelim. Ee, tabii yine gösteremedik ama k-, ultimiz, e, kendimize hasar veriyor. Eğer hani üç mermimizin üçü de bize değerse ultimizde kendimizi öldürürüz. O yüzden hani kullandığınız yerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Ultiyi kullandığımda görüntülemesi zor oldu. Hani oyun içinde bunu fark etmiyordum ama hani kullandığımda robotlar da direkt doğduğu için tam gösteremiyorum. Evet, alan alta da giriyor. Şuraya da koyalım. Havadaki, evet, ona değdiremedik. Ama bu şekilde ultinin, e, kullandığınız yerin üstünün kapalı olmasının hiçbir önemi yok. Her yere sıkabiliyorsunuz. İsterseniz ev olsun, oyun içindeki haritalardaki, maplerdeki evlerin içine falan da sıkabilirsiniz. Ultisinin hasarı gayet yüksek. Hemen tekrar bir buradan canını bildiğimiz karakter alalım. Canını bildiğimiz bir karakter alalım. Mesela Pharah'ın iki yüz canı var. Hemen kullanalım Pharah'a karşı ultimizi. Önce bir doldurmamız lazım tekrardan. Hemen ultimizi kullanıyoruz. Bakalım ne kadar hasar verecek Pharah'a. Bir tane atıyorum sadece.
Pharah'ı öldürüyor. Demek ki iki yüzden fazla hasar veriyor. Şöyle bir durum var. Ultinin tam düştüğü yer dışarıya doğru daha az etki gösteriyor sanırım. Bakın bu robot ölmüşken bu robotun canı daha az gitti. Bunu ben de şu an deneyimlemiş oldum. Hemen tekrardan ultimizi dolduralım. Daha detaylı anlayalım. Tekrar ultisi doldu. Şunun tam ortasına atacağım. Diğerine değdirmeyeceğim. Bunu da böyle bakalım. Evet, dediğimiz gibi tam ortaya gelenleri iki yüzden daha fazla hasar veriyor. Ee, ama dışarıdaki karakterlere biraz daha az hasar veriyor e, Bastion'ın ultisi. E, bu karakterin counter'ı olarak kafası çok açıkta bir karakter. Hani Widowmaker, Hanzo gibi karakterler bunu çok rahat öldürebiliyor. Yani doğrudan öldürüyor demeyelim ama yani hasarı kafasına yemesi çok açıkta olan bir karakter. Yani çok belli oluyor. Karakteri dışarıdan gösterebiliyor olsaydım, karakteri dışarıdan gösterebiliyor olsaydım daha rahat anlardınız. Ee, hemen ya da şuradan alalım. Bastion'ı alalım karşımıza. Bakın kafası çok açıkta olan bir karakter. Bence bu karakteri headshot atması basit diğer karakterlere göre. Yani ben bu oyunda nedense öyle düşünüyorum. Bana öyle geliyor olabilir. Ya bana göre headshot atması kolay bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bu karakterin counter olarak kimler diye sorarsanız çok hareketli karakterleri vurması zorlaşıyor düz vuruşta. Çünkü düz vuruşun hasarı yani bir tık böyle eş e, Cassidy'ye göre az. Tarayarak vurmanız gerekir. Çok hareketli karakteri de taraması zor olduğu için yani böyle Tracer gibi, onun dışında Sojourn gibi çok hareketli, Genji gibi karakterler vurması biraz zorlaşıyor ya da Junkrat gibi karakterleri. Ama Hanzo ve Widowmaker'da da bu karakterin kafasından nişan almak kolay gibi geliyor bana. Onlar counter'ı diyebiliriz. Onun dışında hangi karakterlerin counter'ı dersen bütün tankları eritme konusunda çok başarılı. L Shift'i açtığımızda tankları yani bu kadar hızlı fazladan hasar verebilecek başka karakter var mı hasarlarda bilemiyorum. Yani bütün tanklara karşı alınabilir. Rakibinizde çok etkili bir tank varsa ya da hem tank alınmış hem de supportlar sürekli destekliyorsa supportları öldürmede de oldukça başarılı bir karakter. Güçlü bir karakter, oynanışı keyifli mi? Yani birçok karaktere göre çok keyifli de diyemem. Oyundaki birçok mobil karaktere göre o kadar keyifli değil oynanışı ama hani böyle belli haritalarda oynaması gerçekten keyifli. Uzaktan düşmanları tarayabileceğiniz ve rakibin hani size baskı yapmamasından ziyade defans yapacağınız maplerde ben seviyorum bu karakteri. Bunun dışında verilecek ne gibi tüyolar olabilir? Dediğim gibi şunu düşmana tutturmanız sağ tıkı daha önemli. Duvardan sektirmesi zor bir skill olduğunu düşünüyorum. Evlerin içine falan atılabilir. Örneğin odaların içine attığınızda muhtemelen o rakibe vuracaktır ve rakibi biraz yerinden oynatacaktır. Onu bilerek hareket edin. Sağ tıkı attığınızda rakibin eğer rakibe değmediyse o rakibi sağa doğru hareket ettirecek. Örneğin tarıyorsanız şöyle sağa doğru eğiminizi ona göre ayarlamanız gerekir. Hemen bir örnek gösterelim. Şunu öldürelim. Çünkü düz vuruşu dediğim gibi yavaş bir karakter. Yani Nasıl desem, o kadar yavaş değil ama taramalı bir silah gibi değil. Hani tek tek ateş ediyor siz her ne kadar tarasanız da. Düşmanı şöyle sağ tık attığınızda bu tarafa gideceğini bilerek hareket edin. Buradaki şu şey demire takıldığı için hareket etmeli. Öyle söyleyebilirim. Ha, son olarak unuttuğum bir özellik de şu olabilir. Sağ tıkı sizi de zıplatıyor havaya. Nerede kullanılabilir? Hani rakipten kaçmak için kullanılır mı? Sanmıyorum ama belli ekstrem durumlarda tabii ki denenebilir. Bu şekilde üstlere falan çıkmak için. Genel anlamda Bastion karakterinin oynanışı bu şekildeydi. Yani tüm yetenekleri söylediğimi düşünüyorum. Eksik kalan bir şey var mı sanmıyorum. Ee, bir oyun içi oynanış videosu çektim ama hani video çok uzun olduğu için onu ayrı bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Yani yirmi dakikalık video izlemesi zor olabilir. Onu da ayrıca yanlarına ekleyebilirim videonun etiket ya da kart olarak. Diğer karakterlerin videolarını da yakın zamanda çekeceğim. Genel olarak Overwatch iki üzerine Türkçe kaynaklar üretmeyi düşünüyorum. Sadece Overwatch iki değil ama şu anda eksik bir oyun olarak Overwatch ikiyi daha ön plana koymayı düşünüyorum. Eksiklik derken oyun içi eksiklikten bahsetmiyorum. Oyunun Türkçe kaynak konusunda eksikliği var. Bunlara yardımcı olmaya çalışacağım. Daha fazla Türkçe kaynak çekmeye çalışacağım Overwatch iki üzerinde. Bunun dışında farklı oyunlarda da güzel böyle içerikler çekmeyi düşünüyorum. Hani izlediğiniz için teşekkür ederim. Twitch üzerinden de yayınlar yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz.